Birlikte yani Kurban Bayramı'na özel Roblox videosu çekiyor, çekeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben uzun zamandır Roblox videosu çekmiyorum. Zaten arkadaşlar ben bunda biraz şey yaptım. Biraz ilerledim. Zaten iki tane şura iki tane dinozor kafesi yaptım. Arkadaşlar bayramınız ilk önce bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar bakın bu Blue, bu da kalsın. İsimlerini buldum ama şu Oli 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 Raptor'lerin isimlerini bulamadım. Yorumlarda beklerim. Şöyle ben ağaç alacağım arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar bunlar çok çok pişiyor. Hepsi. Ben bank satın alacağım. Aha. Arkadaşlar üç tane dinozor şey yapamıyoruz. Robux'lu. İki tane. Bir. At. Tamam arkadaşlar. Şimdi yol satın alacağım. Şöyle uzun bir yol. Böyle. Aha arkadaşlar. Diplosaurus muhafızı satın al. Arkadaşlar çok iyi bir şey olacak. Diplosaurus hangisiydi ya? Ha tamam tamam arkadaşlar. Böyle çok uzun boylu bir dinozor olacak şimdi. Sulama deliği tamam. Arkadaşlar bu et, etçil değil otçul olacak. Diğerleri etçildi biliyorsunuz ki. Şenlik ateşi, taş, çim, çim alamıyorum. Çim alamıyorum. Ah. Ha çit. Çim değil. Tamam. Şimdi diploto Diplodocus. Bekliyoruz arkadaşlar. Ben şöyle gidip bir diğer dinozorlara da bakayım. Bakın bağırıyorlar. Bağırmayın lan. Tamam. Arkadaşlar bakın bunları topladıkça para geliyor diye işte. Tamam şimdi sergiyi aç açamıyoruz. altı yüz iki. Hey.
Hop. Burada arkadaşlar burada et, et baga kalmış. Bakta kalmış. Arkadaşlar mübarek mübarek günde böyle böyle şeyle oyun oynanmaz ya. Gerçekten şey oluyor. Ve başladım. İlk dinozor şey oluyordu ücretsiz. Ne? Nasıl? Bu arkadaşlar di, bu dino bu dinozor arkadaşlar ben ben bu dinozoru bilmiyorum. What? Ben bu dinozoru bilmiyorum arkadaşlar. Bilmediğim bir dinozor. Beni tanıyanlar dinozorları ne kadar sevdiğimi bilir. Ama bu dinozoru adını bilmiyorum. Gerçek söylüyorum bakın. Bilmiyorum. Kendisini de bilmiyorum. Hay nasıl iş? Bak burada çöp kutuları var. Çöplerinizi çöp kutularına atınız. Çöplerinizi lütfen çöp kutularınıza atınız. Bakın arkadaşlar yerlerden çöp toplayınca da para veriyor. on T L. Ya sen hayırdır ya. Arkadaşlar beni beni Roblox'ta ekle, eklemek isteyenler için adım Roblox Poyraz kırk bir. Davetlerinizi kabul ediyorum. Şöyle bir, şöyle bir tane daha şundan al-, alabilirsem videoyu kapatacağım. Bakalım kaç istiyor. bin, bin yüz yetmiş istiyor. Bu, bunu da yapınca videoyu kapatacağım arkadaşlar. Biliyorum video biraz kısa oldu ama olsun, bir şey olmaz. Mübarek gün. Arkadaşlar o Oliraptor'umun Oliraptor'umun bir de Oliraptorlarımın ve Dip Diplosaurus'un Diplosaurus'ların ismini yorumlarda yazın.
Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bunların isimleri için çok uğraşıyorum. Lütfen çok şey yapıyorum. Arkadaşlar alıyorum. Geldiğinde videoyu bitireceğim. Bakın arkadaşlar, lütfen like atıp abone olun. Bu da bana bir destek sayılır. Zaten biraz daha hastayım. Şimdi arkadaşlar baksanıza şu güzelliğe. Bu bu oyunun ikincisi ikinci bölüm gelmesini istiyorsanız kaç like olsun? beş beş yüz like. Yok, beş yüz çoktur. yüz like o zaman arkadaşlar. Yok, elli like. elli elli. elli like'da bu videonun devamı gelir. Hoşçakalın ve bye bye.